Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. Son dakika, Türkiye'de koronavirüsten ölenlerin sayısı yirmi bire, vaka sayısı dokuz yüz kırk yediye yükseldi. Son dakika, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, koronavirüste hasta sayımızın dokuz yüz kırk yediye çıktığını, can kaybımızın ise yirmi bire yükseldiğini açıkladı. Türkiye'de koronavirüs hastalarıyla ilgili son sayıyı açıklayan Sağlık Bakanı Koca, hayatını kaybeden sayısının yirmi bire, vaka sayısının ise dokuz yüz kırk yediye çıktığını söyledi. Dünya ile birlikte Türkiye'de de etkili olan ve can alan koronavirüs salgınında merak edilen son sayıları Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca açıkladı. yirmi bir can kaybımız var. Koca, Twitter hesabından şunları yazdı: son yirmi dört saatte iki bin dokuz yüz elli üç şüpheliye test yapıldı, iki yüz yetmiş yedisi pozitif çıktı. Hasta sayımız dokuz yüz kırk yediye ulaştı. Yaşlı hastalarımızdan on ikisini kaybettik. Bugüne dek toplam yirmi bir can kaybımız var. Yaşlılarımızı uyaralım. Sokağa çıkma sınırlandırmasına uysunlar. Ölüm riski, yaş yükseldikçe çok artıyor. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.